Merhabalar, hoş geldiniz. Ben size perde modellerimizi göstereceğim. Sipariş vermek isterseniz mesaj atabilirsiniz. Bu simli siyah perdemiz. Işıl ışıl. Balkona, oturma odasına, nereye isterseniz tabii ki de o sizin seçiminiz. Bunlar renkli modellerimiz. Kahverengi modelimiz. Koltuğunuz kahverengi ise kahverengi. Sütlü kahve ise sütlü kahve. Ayrı modeller. İstediğiniz modellerden de yapabiliriz tabii ki de. Evet, pembe. Bayanların tabii ki vazgeçilmezi pembedir. Benim de favorim. Simli gri. Işıl ışıl. Evet, bu da kurdale modelimiz. Bu burgu modelimiz. Bu yaprak modelimiz. Evet, favorimiz kelebek modelimiz. Kelebek modelimizi yukarıya tek sıra olarak yapıyoruz. Aşağıya, kenardaki köşelere fon olarak da indirebiliyoruz. Beni izlemeye devam edin. Çok teşekkür ederim. Siparişleriniz için bekliyorum.